Uzağım dosttan, düşmandan, kırmızıdan, siyahtan, güneşten, aydan. Karşımda bir ağacın yaprakları ile imtihanı. Ruhum bedenimle cebelleşiyor durmadan. Kanaryalar yabancı, bulutlar yabancı. Gökler aynı, mavi masum, soluklar farklı, düşünceler hain. Gitmek istiyorum kendi yurduma, suyuma, toprağıma. Gitmek istiyorum, can bulduğum, kokusuna öldüğüm, gözü yeşil, saçları dağınık, kalpleri yekpare köy çocuklarına. Arzu Alpdeğer.